Buradan buradan yanlış yere gidiyor. Çekiyor mu şu an?
Kanka öyle çekiyorum şu an boşta.
Bu video Ramazan'dan önce çekilmişti.
Arkadaşlar bu videoyu tamamen e, hani buraya gelemeyen ama buradaki gece hayatını merak eden insanlar için çekmeye karar verdim. Biz normalde geceleri uyuyoruz. Bir şey yapmıyoruz. Bugün burada sadece içerik üretmek için bulunuyoruz. Devam ki. Bu arada buradan Umut'a da selam göndermek istiyorum. Umut, sen kim olduğunu biliyorsun.
Evet. Buradan değerli kardeşimiz Umut'a, Emel Hanım gelir misiniz? Umut'a buradan çok çok selam, Lüleburgaz'a selamlar. Suyumuz var mı? Sende mi? Var burada mı? Arkadaşlar öncelikle hepinize merhaba. on bir ayın sultanı Ramazan geldi. Hoş geldi. Londra'dan herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kanka buraya da çeker misin şu güzel manzarayı? Ee, Londra Belediye Başkanımız sağ olsun, kendisi Müslüman olduğu için bu tarz ışıkları iki senedir yapıyor. Önceden yoktu yani. Artık Müslümanlara karşı büyük bir saygı var. Hepimizin tekrardan e, Ramazan'ı mübarek olsun inşallah.
Hayırlı Ramazanlar.
Oruç tutanlara Allah sabır versin. Allah kolaylık versin. Her şey vatan için, her şey cennet.
Arkadaşlar bu ana denk gelmemiz iyi oldu gerçekten. Ee, kanka Ramazan ne zaman başladı?
Yarın başlıyor.
Arkadaşlar Ramazan daha başlamadı ama ışıkları yanmaya başladı çünkü e, insanları bu havaya sokmak için bu ışıkları kullanıyorlar. E, yani burada yaşatmaya çalışıyorlar bu ruhu. Bence gayet güzel. E, yani yurt dışında bizim Ramazanımıza böyle saygı gösterilmesi insanı gerçekten mutlu ediyor.
Bu arada kanka kendi adıma üzücü bir şey paylaşmak zorundayım. Bu Ramazan sağlık koşulları el vermediğinden dolayı e, orucumu tutamayacağım. Tabi bunu söylemesem de olur yani herkesin Allah ve kul arasında sonuçta e, özel bir mesele ama bu konudan rahatsızım paylaşarak derdim, derdimin azalması için bunu paylaştım. Bazı kullandığım ilaçlar var sağlık sorunlarından dolayı. Bir dahaki Ramazan inşallah sağ olursak. Allah affetsin.
Kanka Allah affetsin. Şurada da şöyle güzel bir araba var arkadaşlar. Devam ki. Çubuk hala sende değil mi hacı?
Abi.
<laughs> Arkadaşlar Londra geceleri böyle görünüyor. Kalabalığa doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Telefonu sıkarken telefon kırılacak. Çalıyorlar yerlerden.
<laughs> Evet.
Vallahi sen de kamerayı sıkı tut.
Tabi tabi. Sımsıkı.
Ya benim telefonu çalsa zaten çaldığına pişman olacak yani. Boşu boşuna iki yüz pound için e, riske girecek. Ama onu bilmez ki adam. Belki iyi telefon zanneder.
Evet. Şurası da açık büfe bir yere benziyor hacı.
Evet.
Şimdi en sonunda bir yiyelim bir şeyler bence, değil mi?
Tamam yeriz. <laughs> Emel biz ne konuşursak konuşalım kanka şey yapıyor. Yemeğe bağlıyor direkt. Oradan tak yemeğe geçeceğim. Arkadaşlar burası Çin bölgesi. Chinese Town diyorlar. Şurada tiyatro var.
Bu taraf daha hareket, daha güzel duruyor görüntü olarak ha.
Evet, oraya doğru gidelim.
Tamam Michael Jackson. Rahmetli cebimde. Ya ev sadece pilot pilot satar. Kanka buraya motorcular falan var. Hava ambulans yazıyor. Air ambulans falan yazıyor ama. Ne oldu? Başbakan mı geldi amına?
Ömer Bey, bu sokaklarda hiç hatıralarınız, anılarınız oldu mu?
Bu sokaklarda hatıralarım çok oldu. Bu sokaklarda ee, çok sarhoş arkadaşlarımı toplamışlığım oldu. Onun dışında bu sokaklarda bulunan mekanlarda eğlenceli dakikalarımız oldu.
Evet.
Bu sokaklarda gezerken arada bir kanalizasyon kokuları hala geliyor. Dog and Bike. Hocam buradan gidelim. Mekan çünkü burada sayılır. Hocam bu sokaklarda aşklar yaşandı yeri geldi.
Unutulmaz aşklar değil mi hocam?
Unutulan aşklar yaşandı hocam.
Bu aşağıda da vardı şey, Leicester Square meydanında da.
Ne? Bence sığmayacak bile bu kadar insan.
Hadi bakalım inşallah alırlar ya. Ya başka da şey zaman aşımı var. Oraya ben girdim de zaten.
Bak Club kırk dokuz. Burayı görmüştüm ben. İyiydi burası. Evet.
Kanka bu kameranın çubuğunu mu bunu demesinler de bunu.
Kanka çubuğu ver bana istiyorsan, risk alma sen.
Tamam sen de yani hem kamera sende olsun ayrı ayrı olmasın.
Evet evet.